Oluştur olarak kalmasın. Randevu yazsın. Sadece randevu. Hani burası ama biri oluşturma, biri güncelleme olacak. Bir dakika, şöyle yapalım. Biri kaydet olsun. Biri kaydet, bir randevuyu kaydetsin. Biri de düzenlesin. Yani güncellesin hatta. Düzenle değil de güncelle. Bu şekilde biri randevuyu oluşturacak, biri de güncelleyecek. Böylece burayı da oluşturmuş olduk. Şimdi randevu paneli de böyle. Şimdi peki randevu listesini görüntüleyeceğim bir group box'a daha ihtiyacım var. Şöyle ki bir tane daha group box ekledim formuma. Bunu da şöyle sol tarafa taşıdım. Ondan sonra biraz daha yukarı çıktım. Sonra biraz sağa taşıdım şöyle. Biraz sağa taşıdım. Çok az daha sağa taşısak. Şimdi bunda mesela neyi görüntüleyelim? Bunda randevu listesini, aslında randevu listesinden önce yapmamız gereken bir şeyler daha var. Şöyle ki burada biz bir de şey oluşturacağız. Branş tanımlaması yapacağız. Yani sisteme yeni bir tane doktor ve branş tanımlaması gerçekleştireceğiz. Onları da buradan mı yapsak diyorum ama buradan yapmak çok akılcı olmaz bence. Onlar için de ekstra form oluşturalım. Mesela şurada sistemde var olan branşları görüntüleyelim. Yani bir tane data grid view atalım bunun içerisine. Biraz daha dolu gözükür. Dock in parent container dedim. Bu şekilde. Sonra şu group box'ı olduğu gibi kopyaladım. Data grid ile beraber altına yapıştırdım. Buraya da doktorları görüntüleyelim. Yani şunun ismi, bu group box'ın ismi branşlar olsun. Branşlar. Bunun ismi de, bu da doktorlar olsun. Doktorlar olsun. Ondan sonra branşlar, doktorlar, başka yapacağım bir şey var mı? Şu an için mevcut değil gibi duruyor. Bir tek hızlı erişim alanı biraz daha dolu olacak sekreterin. Şöyle ki en alta büyük bir group box ekleyeceğim. Aslında şöyle şuraya ekleyebilirim o group box'ı. Bir saniye. Şöyle şuraya ekleyebilirim. Bu doktorları ve aslında bunu da biraz daha aşağı kaydırabiliriz, değil mi? Aynen bu şekilde kalsın. Branşlar ve doktorlar listesi burada kalsın. Şimdi randevu paneli burada, kaydet, güncelle burada. Ondan sonra ne yapacaktık? Şimdi buraya bazı butonlar atacağım. Mesela birinci buton ne olacak? Şöyle kopyala yapıştır yaptım. Bu da hızlı erişim olsun bu group box. Hızlı erişim. Şimdi birinci butonumun ismi doktorlar olsun. Yani hani ya da doktor paneli olsun. Doktor paneli. Şimdi burada ne yapacak kişi? Sekreter. Buna bastığı zaman doktorlar diye bir form açılacak. O formda yeni doktor ekleyebilecek. Var olan doktorun bilgilerini güncelleyebilecek şeklinde. Sonra kopyaladım bunu. Yapıştırdım altına. Burada branşlar olsun. Branş paneli olsun. Branş paneli. Ondan sonra sekreterin kendi bilgisini güncellemesine gerek yok. Zaten direkt veri tabanı görüntüleyeceği için onunla ilgili ekstra bir durum oluşturmayacağım. Randevu listesi olsun. Randevu liste.
Randevu listesi olsun bu da. Randevu liste dedim. Bir butonluluk daha yerim var mı? Var aslında ama ekstra bir alana ihtiyacım yok sanırım. Bunlar da böyle biraz daha sağa taşıyalım. Şöyle ortalık alsınlar. Bu şekilde alanlarım da mevcut olsun. Şimdi şunları da adlandıralım hemen. TXT TXT ID, ondan sonra MSK tarih, sonra MSK saat, sonra CMB branş, ondan sonra CMB doktor, sonra MSK TC. Ondan sonra şunları verelim ismini. LBL TC, bu sekreterin TC'si olacak ve LBL ad soyad olacak. Sonra duyuru oluşturma kısmı RCH duyuru olsun. RC duyuru. Buton içinde BTN duyuru oluştur diye bir buton ekledim. Sonra şu checkbox 1 olarak kalabilir. Ya da bunu da değiştirelim. CHK durum olsun. CHK durum. Kaydet için BTN kaydet. Randevu silme yok. Güncelleme yapalım. BTN güncelle diyelim. BTN güncelle. Sonra BTN doktor panel. Hemen sağına BTN branş panel ve son olarak BTN liste olsun. BTN liste. Bu şekilde bunları da oluşturmuş oldum. Bir bakalım kaç dakika oldu. 17 dakika olmuş. Ben burada noktalayayım videoyu. Ondan sonra gelecek derste kalan formlarımızı da yapalım. Sonra işte sınıfımızı oluşturup yavaş yavaş kodlamaya başlayalım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz derse. Şimdi en son ne yapıyorduk? Sekreter panelinin detayını oluşturuyorduk. Detayda doktor oluşturma ve branş oluşturma paneli vardı. Bir de randevu listesinin olduğu panel vardı. 3 tane daha form ekleyeceğim. Şöyle ki ilk önce doktorla başlayalım. FRM doktor paneli diyelim. Doktor panelimiz olsun. Burada ne yapacağız? Doktor ekle, doktor sil, doktor güncelle şeklinde alanlarım olacak. Şimdi ben bunun fontunu Corbel olarak kullanacağım. Corbel dedim. 14 punto kullanacağım burada. Şöyle birazcık küçülteceğim bunu. Şimdi şuradan bir label, bir text box kopyalamak yeterli sanırım. Bir label ve bir text box kopyaladım. Bir tane de şey kopyalayalım. Combo box kopyalayalım. Combo box'la da branşları çekelim. Şimdi birinci label'ımın ismi branş olsun. İki nokta üst üste. Hani doktoru sisteme tanımlayacağım. Ama şöyle doktor tablosunu bir açalım.
Şimdi doktoru tanımlayacağım. Doktor neye gerekiyor? Adı, soyadı, branşı, TC'si ve şifresi. Şimdi bir kere branş adı soyadıyla başlayalım. Neyse, şöyle kopyaladım, yapıştırdım. Yapıştırdım. 3, 4, 5. 5 tane label. Bir de masked text box kopyalıyorum şuradan. Bir tane masked text box'ta TC kimlik numarasını tutacak. Şimdi önce adla başlayalım. Ad 2 nokta üst üste adını bir tane text box'a ekleyelim. Sonra soyadı da aynı şekilde şunu kopyaladım, yapıştırdım. Soyadı da bir text box'a ekleyeceğim. Şurayı da soyad yapalım. 2 nokta üst üste. Adı soyadı. Sonra başka ne geliyordu? Branş, TC ve şifre. Branş için şunu kullanabiliriz. Karşısına da bir tane label ekledim şuradan. Branş. TC kimlik numarası için masked text box kullanabilirim. Şöyle set mask dedim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 11 karaktere çıkardım. Bunun için de TC kimlik numarası diyelim. Ve son olarak SQL'e geri döndüm. Şifre diyorum bir de. Şöyle kopyaladım, yapıştırdım. Bu da şöyle şifre olsun. Şifre 2 nokta üst üste. Şimdi şifreyi de şöyle aşağı ekledim. Ondan sonra ben diyorum ki şurada sağ tarafa bir de data grid ekleyelim. Data grid'imizde de, data grid view'imizde de var olan doktorların listesini görüntüleyelim. Var olan doktorların listesini görüntüleyelim. Burada herhangi bir doktora çift tıkladığımız zaman buradaki verileri şuraya taşıyıp silme ve güncelleme işlemi yapabilelim. Yalnız bir de bize ne gerekiyor? Tabii ki ID gerekiyor. Çünkü doktor ID'ye göre, aslında TC kimlik numarasına göre de silebiliriz. ID olmasa da olur. Şöyle bu bir tanesi ekle olsun. Ekle diyelim buna text kısmından. Ekle. Sonra bunu kopyaladım. Bir tane şöyle kopyaladım. Bu sil olsun. Sil. Hemen altına da ekle, sil. Birazcık küçültelim şöyle. İkisini de küçültelim. Hı. Ekle, sil ve hemen altına güncelle ekleyelim. Güncelle. Bu güncelleyi biraz daha büyütelim şöyle. Biraz daha büyütebiliriz. Bu şekilde. Güncelle butonunda şöyle bunların ikisinin altına ekledim. Form biraz daha büyütebilirim. Bu şekilde ekleme, silme ve güncelleme işlemini burada yapalım. Data grid'in listesi de burada kalsın. Sonra şunların isimlerini değiştirelim. Txt ad olacak burası. Txt ad. Hemen altına geldim buraya. Txt soyad. Sonra combo box için cmb branş. Altına msk tc ve onun altına da txt şifre dedim. Şimdi ekleme işlemi için bir tane renk ekleyelim. Şöyle koyu mavi bir renk ekleyeceğim. Bu şekilde bu ekle olsun. Çok koyu oldu. Biraz daha açalım. Bu ekle olsun. Silme işlemi için kırmızı bir renk ekleyelim. Şöyle Şöyle sil. Bir de güncelleme için de yeşil bir renk ekleyelim. Bu da şöyle bir renk olsun. Bu şekilde. Şimdi bunların isimlerini de değiştirelim. Bu btn ekle olsun. Btn ekle. Yani yeni bir doktor ekleyecek. Btn sil. Silme işlemi gerçekleştirecek ve btn güncelle olacak. Tamam, bunları da oluşturmuş oldum. Ondan sonra şimdi sekreter detaya döndüm. Doktor paneli tamam. Branş panelini oluşturalım. Project'ten Add Windows Form FRM branş dedim ve branş panelini de buraya oluşturalım. Önce font kısmına geldim. Şöyle Corbel diyorum. Corbel dedikten sonra 14 punto yaptım burayı. Şununla doktor panelinin tasarımıyla aynı şekilde kopyalıyorum. Çünkü aynı mantıkta çalışacak. Burayı kopyaladım. Branşın içerisine yapıştırdım şöyle. Biraz sola taşıdım. Ondan sonra şöyle yapalım. Burayı da biraz sağa taşıyalım. Sonra biraz aşağıdan da kaldıralım. Şöyle. Şimdi branşa bir gidelim bakalım. Branşta sadece ID vardı diye hatırlıyorum ama yanlış hatırlamayayım. Aynen, ID ve ad vardı. Biz de şöyle yapalım. Burası ID olsun. Burası ID. Hatta branş ID yazsın. Çok boş kalacak çünkü branş ID. İki nokta üst üste. Burası da branş ad olsun. Branş ad. Yani sisteme yeni bir tane branş tanımlamak için kullanacağız bunları. Şunları gönderdim. Şunları biraz sağa taşıyalım. Şu ikisini şöyle sağa biraz daha yakınlaştıralım. Tamam. Şimdi data grid'i biraz sola, biraz yukarı. Şunları da biraz daha bu şekilde yukarı. Sanırım oldu. Şunu da biraz daha taşıyabilir miyiz? Zararı var mı? Böyle kalsın. Bence zarar yok. Bu şekilde ekle sil güncelle işlemi de olacak. Burası txt ID olsun. Bu da txt branş olsun. Yine aynı şekilde btn ekle, btn sil, btn güncelle ve data grid alanları mevcut. Burayı da tamamladım. Ondan sonra geriye sadece ne kaldı? Sanırım sadece randevu listesi kaldı. Yani bütün randevuları görüntüleyebileceğim bir liste. Onu da hazırlayalım. Proje kısmına geldim. Add Windows Form ismi FRM randevu listesi. Şöyle FRM randevu listesi olsun. Bu şekilde. Şimdi bunun fontunu Corbel yapıyorum yine. Aslında Corbel, neyse Corbel olsun ve 10 punto olsun. Şimdi bunu büyütüyorum. Randevu listesini görüntüleyeceğiz çünkü epey büyük olsun. Sonra buraya bir tane Data Grid View atıyorum ve Data Grid View'in Docking Parent Container özelliğini etkinleştirip formun tamamını kaplamasını sağladım. Kaç tane formumuz oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane formumuz var. Şu anda henüz hiç kod yazmadan kaç satır kodumuz olmuş arka planda? Şöyle Solution üstünde sağ tuş yaptım. Calculate Code Matrix diye bir alanım var. Buraya tıklıyorum.
Şöyle şurada lines of code yazıyor ya. Şurada çıkacak şimdi. 1456 satır arka planda kod olmuş. Biraz yüklü bir kod oldu. Çünkü hepsini manuel olarak eklediğimiz için ki yani daha çok geliştirilebilir bu proje. Şimdilik böyle bir giriş yapmış olalım. Gelecek derste sınıf oluşturup bu sınıfa veri bağlantı adresimizi yazıp kodlarımızı artık yavaş yavaş yazmaya başlarız. Gelecek derste görüşmek üzere. Herkese kaldığımız yerden devam ediyoruz derslerimize. Şimdi artık kod yazmaya başlayacağız. İlk önce bir tane SQL Connection sınıfı oluşturacağım. Şimdi burada sınıf oluşturmamın sebebi şu. Benim neredeyse bütün formlarım, giriş formları hariç, hani şu yönlendirmeler var ya, aslında sadece şu hariç, FRM girişler. Bunun haricindeki bütün formlarımın arkasında veri tabanı var. Şimdi bu kadar formun arkasında veri tabanı varken ben her form için tek tek SQL Connection tanımlamak benim için çok zor bir durum. Hani şurada çok zor olmasa da projenin başka bilgisayara taşınması durumunda çok ciddi sıkıntılar çıkaracak. Hani başka bilgisayara taşıyınca atıyorum 20 tane yerde SQL Connection varsa 20 yerde de değişecek. Bu ilerleyen kısımlarda sorun çıkarır size. Bu yüzden ben diyorum ki SQL Connection'ı bir tane sınıfa tanımlayalım. Formlar içerisinde sadece o sınıfı çağıralım. O zaman çok daha kullanışlı bir hal almış olur. Sınıf içerisinde metot kullanımı derslerimizi hatırlarsanız orada yapmıştık. Onun benzerini bu kez ne için yapacağız? SQL için gerçekleştireceğiz. Şimdi bunları kapatıyorum. Proje üstünde şurada sağ tuş yaptım. Proje üstünde sağ tuş add class. Yeni bir tane sınıf ekleyeceğim. İsmi SQL bağlantısı olsun. Şimdi SQL bağlantısı diye bir tane sınıf oluşturdum. Yukarıya bir tane using system.data.sql client kütüphanemi ekledim. Ondan sonra şimdi şuraya geldim. Buraya bir tane metot oluşturacağım. Public SQL Connection tipinde bir metot. SQL Connection ismi ne olsun? Bağlantı. Parantezimi açtım, kapattım. Süslü parantezimi açtım. Şimdi bağlantı benim metodumun ismi. Şu anda geriye bir değer döndürmediğim için altını çiziyor. Bağlantı metodumu çağırdığımda ne yapacak? Bana SQL Connection adresini döndürecek. Yazalım. SQL Connection bağlan eşittir new SQL Connection. Parantezimi açtım. Şimdi çift tırnak içerisinde adresimi yazacağım ama önce adresi gelin beraber şeyden form kısmından alalım. Proje kısmına geliyorum. Add new data source. Sonra database, dataset. Ondan sonra şurada veri setini seçtikten sonra new connection diyorum. Bağlantı. Eğer ki şu pencere çıkarsa şuradan SQL Server'ı seçmeyi unutmayın. Sonra buranın gelmesi gerekiyor. Şimdi sunucu adı muhtemelen otomatik gelmeyecek. SQL'e geldim. Şurada SQL'de en üstte şu alanda sağ tuş yapıyorum. Özellikler diyorum. Özelliklerden SQL'e bağlanırken gelen sunucu adımı şuradan kopyaladım. Bunu kapattım. Sonra geldim buraya. Buraya yapıştırdım sunucu ismini. Sonra buradan proje hastaneyi